6. Hadis. Helal, haram ve şüpheli şeyler. Hazreti Ebu Abdullah Numan bin Beşir diyor ki, Resulullah'ı şöyle söylerken işittim. Muhakkak ki helal apaçık bellidir. Haram da apaçık bellidir. İkisi arasındaki ise insanların hükmünü bilmediği şüpheli işler vardır. Kim bu şüpheli şeylerden sakınırsa dinini ve namusunu korumuş olur. Kim de bu şüpheli şeylere dalarsa harama dalmış olur. Tıpkı sürüsünü koruluğun etrafında otlatan çoban gibi ki koruluğa dalması pek uzak değildir. Dikkat edin! Hükümdarın bir koruluğu vardır. Allah'ın koruluğu ise haramlardır. Dikkat edin, vücutta bir et parçası vardır. O düzelirse bütün vücut düzelir. O bozulduğunda ise bütün vücut bozulur. Dikkat edin, o kalptir. Ebu Davud bu hadis İslam'ın dörtte biridir demiştir. Resulullah ümmetine Yüce Allah'ın kendilerine helal kıldığı şeyler ile haram kıldığı şeyleri gereği gibi beyan ettikten sonra vefat etmiştir. Nitekim şöyle buyurulmaktadır.
Aşk ateş olmuş, dökülmüş dökülüyor.
Andolsun sizi gecesi gündüzünü andıran apaydınlık yol üzerinde bıraktım.
Cezbesi aşkın, karışmış dağılıyor.
Kendisini helake teslim edenden başkası bu yolu bırakıp sapmaz. Helaller ve haramlar bellidir. Şüpheli olan şeyler ise helalliği ve haramlığı açık olmayan ya da helale ve harama benzemeyenlerdir. Birçok kimse bunları bilmez. İbnül Münzir helale ve harama benzeyenleri üçe ayırır. 1. Kişinin haramı bilip sonra helal mi haram mı diye şüphe ettiği şey. 2. Bir şeyin helal olup haramlığında şüphe edilmesi. 3. Hem haramlığın hem de helalliğin şüphe edilen şey. Bu hususta Resulullah aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bazen gece ailemin yanına yatmaya geldiğimde yatağımın üstüne düşmüş bir hurma bulurum. Yemek için ağzıma götürürüm de sonra sadaka malı olmasından korkarak elimden bırakırım. Onun sadaka hurması olmadığını kesin olarak bilseydim mutlaka yerdim.
Kim şüpheli şeylerden sakınırsa o hem dini lehine hem de ırzı, şerefi ve haysiyeti lehine kötülüklerden uzak kalmış olur. Kimisi kendisi açısından şüpheli olmakla birlikte hevasına uyarak şüpheli şeylere düşer. Böyle birisinin hükmü Resulullah'ın şu hükmüdür. Kim şüpheli şeylere düşerse harama düşmüş olur. Hükümdarlar hayvanlarına ait otlakları korumaya alırlar ve oraya yaklaşanları tehdit ederlerdi. Hükümdarların cezasından korkan oraya girmesinden korktuğu için sürüsünü uzaklaştırırdı. Korkmayan da oraya yaklaşır ve sürüsünü o korunun etrafında otlatırdı. Çok geçmeden gayri ihtiyari oraya gider ve bundan dolayı cezalandırılırdı. Allah'ın da bu dünyada koruluğu vardır. Bunlar günahlar ve haramlar şeklindedir. Şüphelilere dalmak suretiyle onlara yaklaşanın haramların içine düşmesi pek muhtemeldir. El-Kabari Menakib'den şöyle der. Mekruh, kul ile haram arasında bir tümsektir. Kim çokça mekruh işleyecek olursa harama giden yola girmiş olur. Peygamberimiz de şöyle buyurur. Her kim günah olduğu şüpheli olan şeyleri terk edecek olursa, açık olarak günah gördüğü şeyleri daha çok terk eder ve her kim günah olduğu şüphesini taşıyan şeylere cüretkarca yönelecek olursa, haram olduğu açık olan şeylere düşme ihtimali de pek çoktur. Helal olan bir şeyin yapılmasının mutlak olarak bir mekruha yahut bir harama götüreceğinden korkuluyor ise ondan kaçınmak gerekir. Hadis-i şerifte aynı zamanda haram şeylere giden yolları tıkamak ve onlara giden yolları haram kılmak kaidesini kabul edenler lehine delalet de vardır. Vücudun iyi olması kalbin iyi olmasına bağlıdır. Çünkü o insan vücudundaki en önemli organdır. Anatomik ve tıbbi yönden de bunda itilaf yoktur. Kabul edilmiştir ki kalp insan için hayat kaynağıdır. Kalp bedenin emiridir. Emirin düzelmesi sonucunda yönetimi altındakiler düzelir. Onun bozulması da yönetimin altındakilerin bozulması sonucunu verir. Hadisten kastedilen manevi kalbin iyi olmasıdır. Ondan kastedilen Allah'tan başka kimsenin bilmediği içteki nefsin iyi olmasıdır. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. O mahşer gününde ne mal fayda verir ne de evlat. Ancak Allah'a kalbi selim ile gelenler.
Resulullah dua ederken şöyle derdi: Kalbin iyi ve temiz olması, kin, haset, cimrilik, kibir, küçümsemek, riya, hile, hırs, açgözlülük ve takdir edilene razı olmamak gibi manevi hastalıklardan uzak olmakla gerçekleşir. Kalbin hareketlerinin iyi olması, organların hareketlerinin iyi olması sonucu doğurur. O halde bu kadar önemli olan kalbimizi düzeltmek için gayret göstermeliyiz. İnsanlar ile münasebetlerdeki güzelliği yakalamanın, kulluk imtihanını kazanmanın ve hesap gününe en güzel şekilde hazırlanmanın yolu kalbi düzeltmektir.